Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir cep telefonuna ekran kırılmaz camını hava yaptırmadan nasıl takarsınız bundan bahsedeceğim. Öncelikle cep telefonumuzda bir ekran kırılmazı zaten takmıştık. Bu epey zamandır yıprandığı için bunu değiştireceğiz. Aslında değiştirmemin sebebi bu telefonu başkasına vermemiz. Şimdi e, bu ekran kırılmazı söktükten sonra yeni ekran kırılmazı için gerekli olan malzemeler, normal ekran kırılmaz camımız var. Hava yaparsa hava kabarcığını almak için şu şekilde bir sticker var. Çoğu ekran koruyucu üzerinden çıkmıyor. Bir de şu şekilde temizleme, önce silme sonra kurulama aracı var. Ben genelde öncesinde dezenfektanla temizliyorum. Şöyle alkol var. Onunla bir siliyorum. Sizde olmayabilir. Kolonyayla da bir silebilirsiniz. Temizlersiniz. Daha sonra gözlük silme cam bezi de olabilir şu şekilde. En sonunda şunlarla işlem yapıyorum. Bu arada cep telefonunu yeni aldıysanız veya eski de olabilir. Kesinlikle kırılmaz camla, yani ekran koruyucu olmadan kullanmayın. Farklı farklı türleri var. Ucuz da olsa bir tane takın derim. Şimdi eski olan ekran koruyucuyu sökeceğim. Eski koruyucuyu sökmek biraz zahmetli olabiliyor. Bakın ben şöyle elimde bir kolonyalı ıslak mendil vardı. Kolonyalı mendil vardı. Onu da sökeceğim. Biraz sertti bu. Tırnağım girmediği için araya şunu sokmaya çalışıyorum. Şu şekilde biraz zorlayarak araya bunu takıyorum. Şu şekilde. Az önce alttan yaptım ama bu sefer de buradan yapayım. Bu işlemler sırasında telefonunuzu kapalı hale getirebilirsiniz. Az önce bu köşeden sokmuştum. Biraz daha video uzansın diye tekrar aynı köşeden sokuyorum. Bu şekilde eskisini kaldırıyorum ama eskisini kaldırdıktan sonra çok da altına bir şey temas etsin istemiyorum. Havada olan tozlar vesaire var yine. Bunu kaldırdıktan sonra yine sileceğim. İz yapmış çünkü. İçinden çıkanları da kullanabilirsiniz. Telefonu kapalı hale getirmekte fayda var. Güç tuşu ve ses kısmı tuşuna basılı tutarak şuradan kapat diyorum. Şöyle hem kuru hem de ıslak olan var. Havada birçok toz var. Yapıştırma işlemini gayet hızlı yapmamız lazım. Bu kurumuş bu arada. Pek bir işe yaramayacak ama yine süreyim bunu. Bunu da bir temizliyorum ıslak olan bezle. Daha sonra kuruyu süreceğim. Bir de kuru çıkıyor diye içinde. Islaklığı kalmamış ama. Benim elimde bir alkol vardı. Bir de ahize kısmının nasıl temizlendiği bir videoda anlatmıştım. Şurada kulağınıza ses gelmesini sağlayan ahize var. Burayı bantla veya sakızla biraz çektirebilirsiniz. Veya elektrik süpürgesiyle şuraya çektirebilirsiniz. Yapıştırmadan önce. Ben birazcık dezenfektan kullanacağım. Sıfır telefonlarda aslında gerek bile yok da buna. Sonrasında şu ıslak olan da üzerinden geçeceğim. Bunda. Evet, en son gözlük silme bezim vardı. Onunla temizleyeceğim hatta. Şunu bir kenara alıyorum. Masamı da sileyim şöyle. Toz vesaire bir şey varsa gitsin diye. Şu içinde bir de kuru olan vardı bez olarak. Bunu da kullanıyorum. Kurulama yapıyorum. Daha sonra hiç ıslaklık kalmasın diye bir de üstüne üstlük gözlük cam camı silme bezim vardı. Onunla temizleyeceğim.
Burada havada uçuşan tozlar ne kadar temizlerseniz temizleyin geliyor üstüne yapışıyor. Tam siz ekranı takmadan önce. O yüzden güzel bir temizledikten sonra hızlıca ekranı yapıştırmam gerekiyor. Şu an temizliğini bitirdim. En son bir de şöyle yan tutup telefona bakın. Üzerinde bir şey var mı değil mi? Hatta masanın masada ya. Ben masanın hizasına eğilerek bakacağım. Şöyle koyuyorum telefonumu. Tozlar geliyor. Şimdi camım da buradaydı. Bir numaradan açıp yapıştıracağız. Ama dediğim gibi gözlük silme bezimi de bir silkeleyeyim. Üzerinde toz olabilir. Şöyle bir bezim var. Bu olmayabilir. Farklı toz tutmayan bir bezle de silebilirsiniz. Çok önemli değil yani. Şart değil gözlük silme bezi olmaması. Yapıştırmadan önce üstüne bir koyun. Ölçüsünü alın. Hani şöyle getirin. Nasıl oluyor diye bir bakın. Yani bunu biz buraya koyacağız ama nasıl duracak? Nereye yapışacak? Ha, şöyle duracak mesela. Tamam, bunu ölçüsünü alın. Böyle ondan sonra koyun derim. Tabii şu an masada biraz ıslak. Masayı da biraz sileyim. Direkt yapıştı. Burası arka tarafıydı. Şimdi bunu koyduk. Şöyle bir ölçüsünü aldım, göz kararı. Gözlük silme bezimle iyicene sildim. Genelde ben tek yöne doğru çekiyorum. Hiçbir şey kalmadığına emin oldum. Toz zerresi kalmadığına. Aynı hizasına da eğiliyorum. Toz zerresi vesaire görmüyorum. Şimdi getirip şunu açacağım. Ama bunu açarken de yine şey yapın. Hani şu kısım zaten yapışkan özelliği var ya. Alt kısmın. Havadaki tozlar bile yapışabiliyor. O yüzden hemen indirip vurmakta fayda var. Ama üzerinde bir toz daha gördüm. Onu da son kez şöyle alayım. Şöyle son kez çektirivereyim. Şimdi bunu koyarken yine şöyle dikkatlice koyacağız. Az önce ölçü almıştım. Az çok nereye geleceğini tahmin ediyorum. Kenara boşluklarını vesaire. Sonra üzerine bırakacağım hafifçe. Hafifçe koydum. Umarım altında hiç toz kalmamıştır. Şöyle ortadan bir kere dokunacağım. Şöyle belki görünüyordur muhtemelen. Toz kaldıysa zaten toz kalan yeri direkt göreceğim. Orayı kaldırıp şöyle bir temizleyici şeyim vardı, onu alacağız. Bakın şuralarda biraz kaldı gibi ama bu yapı ekran koruyucunun kendisinden de kaynaklı olabilir. Çünkü hani kalite kalite de değişebiliyor. Böyle baloncuklar kalabiliyor. Şimdi bunu biraz daha yana kaydırmam lazım aslında. Tam oturmadı. Tekrardan açmanızı pek önermem şu şekilde. Tek seferde yapabilirseniz çok iyi olur. Ama benim hafiften biraz sağa doğru kaydırmam lazım bu camı. Çünkü sola çok yakın oldu. Üst boşluğunu da iyi ayarladığımı düşünüyorum. Tamam.
Şöyle tam oturmadan da hafiften yön verebiliyorsunuz. Ya bunu aslında en güzeli aldığınız yerde telefonculara yaptırmak. Siz evde çok yapıştırmıyorsanız. Ben çok fazla şirkette yapıştırdığım için bunları artık elim alıştı, o yüzden rahat rahat yapıştırabiliyorum. Bu kenarda boşluklar kaldığı zaman hafiften kenardan kaldırıp şu sticker'ı içine sokuyorsun. Şöyle bir sticker var. Camdaki veya e, ekrandaki tozu çekiyorsun. Bakın şu an hiçbir baloncuk kalmadı gibi. İyice temizleyeyim. Şöyle. Bir şurada kaldı. Onunla şöyle bir hava yaptırıp tekrar açarsam düzelecek. Bakın. Tertemiz yapıştı. Şimdi gözlük silme beziyle tekrardan bir üstünden geçiyorum. Telefon açıldığı zaman bunlar görünmüyor ama kenarda bazen izler kalabiliyor. Tam yapışmayabiliyor. Bu koruyucunun kalitesiyle alakalı. Biz genelde en ucuz koruyucuyu alıyoruz. Yani hiç koruyucu kullanmamaktansa en, en ucuzunu kullanmak iyidir. Bazen de koruyucu yapışıyor üstüne çıkmıyor. Öyle bir durum yaşarsanız o daha bir sıkıntı. Hani bunun nano olanını da tercih edebilirsiniz. Yapıştırma işi bu şekilde bitti. Gözlük silme beziyle de en son şöyle çekiyorum. Dediğim gibi kenarda, kıyıda, köşede bazen hava kalabiliyor. Onları şunu, bu büyük olan e, kısmı hava yaptırıp içine sokuyorsunuz şöyle kenardan. Şöyle kenardan tak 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 temizliyorsunuz. Şurada bir kısım hava yaptı. Orayı tekrardan aç kapat yaptım tırnağımla. Düzeldi. Hani bunlar ucuz şeyler olduğu için sık sık da yenilenebiliyor. Çok pahalı olanları da gidip kendiniz orada aldığınız yere yapıştırmanız daha iyi olur. Spigen'de mesela aparat var ya, aparatla yapıştırıyorsunuz. Ama o da pahalı yani, bu koruyucu elli liraysa o sekiz yüz lira, bin lira civarında bir fiyatı var. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.